on beş Aralık iki bin yirmi üç günlerden Perşembe. Evet güzel insanlar, doğada yine terapideyim. Görüyorsunuz. Çok güzel bunlar. Taze taze. Bunları söz verdiğim arkadaşlarıma, arkadaşlarıma, dostlarıma, akrabalarıma, güzel insanlara ikram ediyorum. Bana yazan, destek veren tüm arkadaşlara selam olsun diyorum. Gönlüm isterdi ki onlara da ben buradan ikram edebileyim. Ama çoğu uzak, çoğu çok çabuk bozulur bunlar. Ee, bunlar çok narin, nazik, e, olduğu için böyle görüyorsunuz. Bunları topluyorum. Devam. Evet. Beni izleyen güzel insanlar, gördüğünüz gibi bu şekilde devam. Evet güzel insanlar, öyle zor şartlarda terapi yapıyoruz ki. Evet, bu arada mantarımızı da bulduk. Evet, taze taze, gördüğünüz gibi taze taze, kurtlu değil. Bunu da alalım. Evet arkadaşlar, izleyenler, güzel insanlar, gördüğünüz gibi nerelere saklanmışlar. Şöyle zor şartlarda, evet. Şöyle tazecik. Evet, oralara doğru görüyor musunuz mantarları? Şöyle. Evet, mantarlara şurada var. Burada var. Bunları teker teker toplayacağız şimdi. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi mantarlarımızı tek tek alıyoruz. Burada devam ediyoruz. Adeta her gün yağıyor. Bu sene mantar bol. Görüyorsunuz. Burada. Evet. Bunları temizlemeye devam. Yine arkadaşlar ve güzel insanlar, şöyle gördüğünüz gibi şöyle bırakalım. Burada var bir mantarımız. Bunu alıyoruz. Bırakıyoruz. Burada var. Biraz hızlı çekiyoruz ama çalıların arasında görüyorsunuz nerelerde çalıştığımı görüyorsunuz arkadaşlar. İnanılmaz yani. Evet. Arkadaşlar, izleyenler, güzel insanlar. Evet, bu arada var. Şöyle bugün yine yağmış doğada. Evet, videomuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, güzel insanlar. Gördüğünüz gibi tazecik, körpecik. Evet, avımız devam ediyor.
Yine devam. Ama bu kurtlu arkadaşlar. Adeta mantar yağmış. Kurtlu, kurtlu. Devam ediyoruz. Arkadaşlar daha öbürlerini temizlemedim. Gördüğünüz gibi şurada çok zor şartlarda topluyorum. Çıltılık tamamen acıtıyor böyle. Ama terapi güzel insanlar. Hastaneye gitmektense normal şeyler haricinde buralarda en güzel tedavi oluyoruz yani. Arkadaşlarım da sağ olsunlar geliyorlar. Evet, buraya aşağı dolu. Evet, bugünlük bu videom şöyle üzerine bastık. Bunu da alıyoruz. Güzel insanlar. Şimdilik devam ediyoruz. İnanılmaz mantar var. Evet, inanılmaz mantar, çintar, kanlıca, melçi denilen mantara devam arkadaşlar. Bu videom bu kadar. Sizlere başka videolarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın diyorum.